Evet, sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, ikinci videom oluyor bu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim, şimdi e, enerji kendini düzene koymaya çalışırken büyük patlama noktasında daha fazla düzensizliğe yol açıyor. Üç boyutlu yırtılarak hiçlik noktası efendim e, parçalar kopuyor. Onlar da kendi içinde tekrar üç boyutlu yırtılıyor ve efendim şöyle şu şekilde görüldüğü gibi, şöyle görüldüğü gibi e, ilkel evrenin içi yine aynı şekilde anaforlarla doluyor. Bu anaforlar da kendi içinde tekrar, yani bu tepe noktaları, şu ortadaki nokta, tepe noktası tekrar e, parçalanıyor. Kendi içinde daha küçük anaforlar meydana getiriyor. Böyle de böylece evrenin iç alanı oluşuyor. Şimdi bunlar böyle gittikçe artan sayıda, yani sayıları artıyor. Yalnız şişme, bunların şişmesi sadece kendi anafor boyutlarında, yani üç boyutlu yırtılıyor, şişmiş oluyor. Şişmiş oluyor. Ee, bunlar e, şişme bölünerek gerçekleşiyor. Yani boyutları aynı kalıyor. Şu anafor, şu daha evvelden de gösterdiğim size anafor, onun çapı aynı kalıyor. Ortasındaki nokta da aynı, yani boyutu aynı. E, ve e, ne yapıyor? E, efendim çoğalarak şişiyor. Dolayısıyla ve e, no, şu noktadan, şu noktadan, şu nokta yoğun olan nokta. Bu noktadan e, çoğaldıkça bunlar, uzaklaştıkça bu yoğunluktan e, şişme hızları artıyor. Yani gittikçe, ya şişme hızları çoğalarak, yani gittikçe daha hızlı çoğalıyorlar. Daha hızlı çoğaldıkları için de e, yoğunlukları azalıyor tabii ki. Yani şimdi bu nok bir noktanın bir noktanın e, şey o yoğun noktanın parçalara bölündüğünü düşün. Her parçası da ayrıca e, parçalara bölünüyor ve şişiyor ve e, şiştikçe de tabii ki bunun yoğunluğu azalıyor. Ama burada hala bir, şu noktada hala bir yoğunluk var. Şu noktada e, buradan fışkırıyor yine. Ee, burada Burada yine bir alan, alan boşluğu oluşuyor. Yani iç hareketini düzene koymak için zaten buradan emmek zorunda. Bu buradaki, burada oluşan bu buradan fışkırınca burada bir zafiyet oluşuyor. O şeye doğru, o boşluğa doğru, o e, seyreltiye doğru hareketlenirken bu yine bu şeylerden, anaforlardan bazısını yutuyor. Yani tıpkı Samanyolu'nun merkezindeki kara delik gibi. Yani bu da bir kara delik. Bu ilk evren, ilkel evren. Bu da e, homojen alan. Yani ilkel evrenin içini bu anaforlar doldurduğu zaman en homojen hali oluyor evrenin. En homojen halinde bile homojen değil gördüğünüz gibi. Yani zaten e, evrenin temel özelliği homojen olmayışı. Yani homojen olsaydı e, evren, yani ancak işte çözüldüğü zaman evren, yani hiçliğe karıştığı zaman e, ne bileyim homojen olabilir yani, bilmiyorum. O bile homojen değil yani. Neyse. Şimdi e, doluyor. Bunlar da kendi, bunlar görüyorsunuz işte yuvarlak yuvarlak resmetmişim. Bunlar da kendi içlerinde üç boyutlu yırtılıyor. Onların da içinde anaforlar çoğalıyor. Yani bu anaforların sayısı artıyor. E, büyüklükleri, yani kendi şeyleri, çapları değişmiyor. Yani ve hiçlikle etkileşim noktaları da değişmiyor. Onun da şeysi. Fakat yoğunluğu, yoğunluğu azalıyor. Yani çoğaldıkça bunlar hiçlikle etkileşim noktalarının yoğunluğu da azalıyor. Yani mesela tıpkı güneşten, e, güneşin merkezindeki gama ışını işte bir milyon sene güneşin içinde dolaşıp oraya buraya çarpıp e, bölündükten sonra bize ışık huzmesi olarak geldiği zaman bize zarar vermiyor. Yani güneşin merkezinde o yoğunlukta e, parçacıklar, e, yani atomlar parçalanıyor, parçacıklar şey oluyor, tekrar işte bu huzmelere dönüşüyor. Gama ışını çok yoğun, yani çok yoğun gama ışını şeklinde gelseydi zarar verirdi yani bize. Yine, yine bu haliyle bile yine belli ölçüde zarar verebiliyor yani, şey değil. Ama yoğunluğu azalıyor tepe noktasının, fotonun yoğunluğu azalıyor. Burada da öyle. Yani e, çeşitli tabii radyo dalgaları falan da var mesela. E, bazısı e, o kadar dalga boyu o kadar şey ki, seyrek ki yani, e, yani onların çeşitli kullanım alanları var. E, bu radyo dalgalarıyla, e, ışık şeyiyle, huzmeleriyle ilgili bir araştırma yaparsanız öğrenebilirsiniz.
E, efendim şimdi doldu, evrenin içi şey doldu. Şimdi bunlar, bu küçük anaforlar, bu küçük anaforlar, tabii bunların içinde de noktalar var. Şurada resmetli noktalar var. Onlar da bölünüyorlar falan. Fakat şey yapıyorlar yani bir arada e, bunlar titreşiyor, titreşiyor, e, şişiyor. Belli çapa kadar şişiyor tabii. Ve içinden de çoğalınca ne oluyor? Birbirlerini sıkıştırıyorlar. E, titreşen, titreşim birbirlerine yapışıyorlar yani. E, şurada da mesela şunun şu e, beş tane resmetmişim. beş tane bu yani bir müddet sonra oluyor e, beş yüz tane, bin tane her neyse. E, böylece e, bir küme oluşuyor yani küme. E, her yerde küme oluşuyor. Bunlar bir de birbirlerine yapıştıkları için yani hem şiş, şişiyorlar, bir taraftan şişiyorlar, bir taraftan e, şeyle hom, e, homojenlik daha fazla bozuluyor yani. Daha fazla düzensizlik oluşuyor. Düzene koyayım derken enerji kendini daha fazla düzensizlik yaratıyor. E, ve böylece e, daha şimdi e, basınç noktaları oluşuyor küme içinde. Küme içinde e, basınç noktaları oluşuyor. Bunlardan artık e, düşünün yani çok sayıda birbirlerini sıkıştırınca küme içinde basınç noktaları oluşuyor. E, basınç noktaları oluşunca e, ne yapıyor? Bu şeyde bunu küme olarak farz edelim. Bu yuvarlak, yuvarlak yani toplaşmışlar şimdi. Başkaları da var burada böyle aynı yine buraya dönüyor. Bu sefer bu küme olsun bu. E, bu kümeler bir araya gelince onlar da birbirlerini itiyorlar. Aralarında itme çekme mevzusu falan. Neyse bunların merkezinde merkezinde yeteri kadar basınç oluşunca e, merkezinde e, şeyler e, bu anaforlar, şişman halka biçimli anaforlar bir tarafından kesiliyor. Yani düşünün ki şunu şu uca getirseydik yine bir şişman halka biçimli anafor oldu. E, basınç altında kesiliyor. Şimdi e, bu esasında zayıf nükleer, yani atom atom altı şeyde parçacık e, olayında, yani bizim modern atomu, bugünkü şeyi kastediyorum. Yani e, şu anki atomu farz edelim. E, esasında işte burada hep aynı, aynı şekilde yani çoğala çoğala geliyor. Model hep aynı. Evrenin kendisi de e, ilk nesil atom çekirdeği. Yani ben e, onu daha önce söyledim. Neyse. İlk nesil atom çekirdeği. E, şimdi bunlar e, şöyle e, Farz edelim burası böyle oldu. E, efendim ortasında kesilmeye başlayınca e, şişman halka biçimli anaforlar böyle huzmeler dışarıya, huzmeler dışarıya çıkıyor. Bir taraftan fışkırıyor, tıpkı dünyamızın manyetik alanı gibi şekilde. E, bir taraftan çıkıyor, bir taraftan da emiliyor yine. Emiliyor, ortada oluşan boşluk e, nedeniyle emiliyor. Fakat bu arada tabii içinde oluşan, e, bunlar tabii bir şey kümesi bu sefer. E, bir e, anafor kümesi yani. Kümeleşmişler. E, ne oluyor? E, bu şeyler, bu şeyler e, manyetik, manyetizma e, şeyleri, huzmeleri bunu sarıyor her yerinden. Merkezinden fışkıran manyetizma bu ilk nesil parçacığı diyeyim, her yerinden sarıyor etrafını. Mecburen saracak zaten yani. Şimdi bu merkezden bunlar birbirlerini ezerlerken bu merkezden bir sürü fışkırıyor. Bu taraftan çıkıyor, bu taraftan şey yapıyor, e, emiliyor. Bunlar, bunlar sarıyorlar. Önce bir parçacık oluşuyor. Daha sonra e, bu parçacık, bu ilk nesil parçacık, bu parçacık e, e, bu zorlamayla, yani bu e, gidiş gelişlerle şişman halka biçimini alacak. Çekirdek haline gelecek. Bu ilk nesil parçacık. Şimdi ne oluyor? Bunların olduğu şey bu e, üç boyutlu yırtılan evren burada farz edelim. E, içi dolmuş bunlarla. Önce bunları anafor olarak resmediyorum. Şimdi de anafor kümeleri parçacıklar olarak düşünün. Ve bunlar şimdi parçacık evreni e, oluşuyor. E, ve hepsinin manyetik alanları böyle o parçacıkların e, birbirleriyle temas halinde ve etrafları da e, yine manyetizmayla sarılmış zayıf nükleer. Zayıf nükleerin oluşması e, yani şimdi bu tabii çok yoğun bir şey. Yani ilk, ilk ilkel evren parçacık evrenine geçiyor. Çok yoğun e, buradaki şeyler. E, bahsettiğim mesela şu parçacık daha sonradan gökada kümesine dönüşecek vesaire, yani şiştikçe evren e, yoğunluğu azaldıkça. Neyse çok yoğun ama fark etmez. Yani model yine aynı. Efendim şimdi ne oluyor? Bunlar da tabii şimdi içinde e, manyetizma e, şeyi olunca, topu olunca bunlar da birbirlerine değiyorlar. Bunlar da birbirlerine ve değdiği yerlerde <coughs> Efendim bir şey oluyor yani yine e, bu e, çarptığı zaman e, başka bir e, anafora veya yine manyetizma huzmesine çarptığı zaman yuvarlak halka biçimini alıyor. Yani bu şeyi engelleniyor. Şimdi bunun bunun şeysi böyle yol alışı şöyle bir şey. Yani bunu hiçlik enerjisi e, burada e, bunu itiyor. Yani kovalıyor adeta. Hiçlik zaten her yerde. Yani ve kendi enerjisini kovalıyor. Yani yoğunluğunu azaltıyor veya düzene sokmaya çalışıyor. Hiçliğin esasında kendisi evrende her noktada faal yani. Ee, ve bu kendi enerjisini itiyor. Şimdi bir ışık huzmesi yol alırken e, bu itme gücüyle şey yapıyor. Yani evren çapında sonsuza kadar yol alabiliyor. Çünkü yani sonsuza kadar dediğim ya evrenin iç alanı sınırlı olmak kaydıyla. Neyse o zaten ışık olayının <coughs> detayına sonradan geleceğiz ama bu da tabii önemli. Yani bunun hareket nasıl hareket ediyor? Bunu bu enerjisini hiçlik kovalıyor. Hiçlik her yerde. Burada her noktada, e, günümüz evreninde her yerinde. Yani bu e, bir şey yani içten gelen bir hiçliğin şeysi yani hiçliğin enerjisi enerjisini e, kendi enerjisini kovalıyor. Yani onu düzene sokmaya çalışıyor. E, böyle bir olay yani burada böyle yol alıyor. O şeyle yol alıyor. Yani kendini düzene işte yırtılıyor. Yine bir taraftan yani bu enerjiyi düzene sokan da hiçlik. Yani bunu düzene girmeye zorlayan da hiçlik. Kendi enerjisini düzene sokmaya çalışıyor. Buradan geliyor efendim, buradan geliyor. Yani olay bu manyetik huzme, ışığın atası diyeyim ben buna. Ondan sonra e, böyle. Şimdi bu parçacık oluşuyor. İlk nesil parçacık. İlk nesil parçacıklar bir araya geliyorlar. Etrafları yine bu manyetik huzmelerle sarılmış. Bu manyetik huzmeler birbirlerine değiyor, çarpıyor vesaire. Aralarında yine alan anaforları meydana geliyor. Ama onlar bu şey kümeye oranla daha az yoğun. Yani dışında kaldıkları için basınç noktasında değiller en azından yani. O yuvarlak şişman halka biçimlerini muhafaza edebiliyorlar. Eğer bu şeyin o küme, şu, şu kümenin ortasında kalsalardı ezileceklerdi. Kümenin kenarlarındakiler de yeni oluşanlar var. Onlar da ezilmiyorlar ama kümenin merkezinde o yeni oluşanların e, gücüyle, o şişmenin gücüyle küme de, küme de şiş, küme de şey oluyor. Yani Çoğalınca içindeki şişiyor. Şişince birbirlerini baskı altında tutuyorlar. Bunların e, şeyleri e, manyetik manyetik fışkırma fışkırmaları, manyetik e, manyetizma üretimi birbirine karışıyor. Yani aralarında hem alan oluşturuyor hem de bunları sarmaya başlıyor. Sarmaya başlayınca e, bunlar e, bir böyle bir sarma hareketi yine onları e, çünkü ortasında yine yoğun bir alan var böyle e, yoğun bir alan var. E, ortadaki yoğun alan e, bir taraftan fışkırıp bir taraftan emdiği için bunları yine şişman halka biçimine döndürüyor. Yani bütün bu şeyi, e, bu oluşan kütleyi şişman halka biçimine döndürüyor. Manyetik alan, manyetik fışkırmalar e, toplanıyor ve ortasında da bir yoğunluk olduğu için ne oluyor? Şişman halka biçimini alıyor. Tekrar bu biçime geliyor. E, düşün bunlar şimdi bu ilkel evrendeki bunlar efendim e, şey anaforları, alan anaforları e, parçacığa, parçacığa parçacık oluyor. Şurada parçacık olduklarını farz edelim. Önce alan anaforları olarak ben takdim ettim. Şimdi parçacığa, şimdi şekillerden tasarruf yapıyoruz yani. Efendim ne oluyor? İşte burada, burada yine bu e, bu merkez tarafından, bakın bu merkez bir kara delik aynı zamanda, yani kara delik gibi bir işlevi var. Kara delik gibi değil, esasında kara delik. Yani evrenin merkezinde e, muazzam boyutlarda bir kara delik olduğunu düşünüyorum yani şimdi. E, bu çünkü evren ilk nesil çekirdek. İlk nesil çekirdek, atomun da merkezinde bir kara delik var. Ee, şimdi böyle ne oluyor? Bu şimdi bu şimdi aynı e, şey gibi e, bu kütle e, şimdi bu içeride basınç var. Aynı dünyanın merkezinde olduğu gibi burada da bir şey oluyor, oluşuyor. E, dönüş hareketi oluşuyor. Dönüş hareketi olunca bu şeyi, bu bu şişman halka biçimli şey hare, oluşum tıpkı galaksimizde olduğu gibi helezonal bir dönüş hareketine giriyor. Kara delik etrafındaki alanı, yani kendi yarattığı alanı e, ya da galaksi alanını helezonal şekilde döndürüyor.
Döndürüyor. Böylece bu şeyler, bu bütün bunların ürettikleri manyetizma dışını kaplıyor. Yani dışını da kaplıyor. Hem bir, hem birbirlerini kaplıyor. Yani bu çekirdek, bu parçacıkların ürettiği manyetizma buradan hem hem de bu şey merkezindeki şey yoğunluk yoğunluk rotor hareketine girdiği için dönüyor yani. Çünkü içinde fark şeyler var, e, yoğunluk farkları var. Yani dünyamızın merkezinde diyoruz ısı farkından, ısı farkından rotor hareketini yapıyor. E, esasında o da alan yoğunluğu demek. Yani ısı demek benim bakış açımda alan yoğunluğu demek yani. E, efendim yoğun, daha az yoğun alan burada da oluşmuş oluyor. Ne oluyor? E, efendim buradan e, şey yapıyor. Bu başlıyor dönmeye. Dönünce Dönünce helezonal e, alan, ilkel alan helezonal biçimde e, bir merkez etrafında dönüyor. İşte bu model ilk çekirdek, evren ilk çekirdek, yani birinci nesil çekirdek. Şimdi bu çekirdeğin içinde yine şişmeyle beraber yeni alan, yeni alan anaforları oluşacak. E, bunlar e, çoğalacak, çoğalacak. Efendim aralarında yine e, aralarında yine e, bu manyetik manyetizma manyetizma e, tem, manyetik temas olduğu için o manyetik temaslar, o çarpışmalar, tepe noktalarının çarpışmaları, onlar tekrar alan anaforlarına dönüşecekler ve burada aralarında da alan oluşmaya başlıyor. Şimdi e, buradaki düzensizlik, e, homojenlik artık yani e, tamamen çığırından çıkmış vaziyette yani. Homojen artık iyice homojenliğini yitiriyor. E, çok çeşitli basınç alanları e, oluşuyor. Mesela bu merkeze yakın daha kuvvetli oluyor. E, çünkü bu kütle de bunlar da birbirlerini sıkıştırıyorlar. Aralarında daha fazla, burada şimdi şurada mesela şurada şuraya göre daha fazla e, çarpışma oluyor. Daha fazla temas oluyor. Temas demek de şey demek yani alan alan şişman halka biçimli alan anaforlarına dönüşüyorlar. E, efendim böyle etrafında dönüyor. Yani bu çok şey e, e, şeyin yani bizim galaksimizle çok benzer. Yani galaksinin merkezine doğru da alan yoğunlaşıyor. Kenarlarına doğru da e, daha az yoğun alan ve gök cisimlerinin arasında da alan birikmiş yani. Alan birikmiş. E, o alan da yine kendi içinde şey yapıyor, alan üretiyor. Yani böyle gerçekleşiyor şişme. Ama en fazla şişme e, Yoğun, yoğun bölgelerde meydana geliyor. O yüzden yoğun bölgeler, yani gök cisimlerinin olduğu bölgeler, e, bilhassa kara delik, e, kara delik, kara delikte bir gök cismi tabii ki yani o ama çok farklı bir yapıda. E, ne yapıyorlar? Uzayı büküyorlar. Çünkü aralarındaki alan daha az yoğun. Bunlar artık kümeleşmiş. E, kümeleşmiş. Şimdi kümeleşme M C kare nispetine geldiği zaman da zaten madde oluşuyor. E, yani e, neyse ama buradaki şey, buradaki e, burada şöyle ya, burada maddenin maddenin e, maddenin de o kadar yoğun ki e, madde madde de <laughs> diyebiliriz buna ama yani çok hareketli, çok yoğun bir şey, yani bu madde olamaz yani madde tabii ki olamaz yani şey değil. E, ilk nesil çekirdek ama çekirdek maddenin temeli olduğuna göre demek ki bu da bir ata madde yani ata evrenin kendisi ilk nesil çekirdek efendim böyle böyle bir şey işte içi kendi içini kendi alanını yaratıyor ve e, içindeki içindeki bu alan anaforları, bu, bu, bu temel temel birim alan anaforları çoğaldıkça basınç noktaları oluşuyor. O homojenliğini daha fazla daha fazla düzensizlik geliyor ve bu yine e, evrenin kendisi e, şişman halka biçimini alıyor. İlk nesil çekirdek olarak şey yapıyor. Sonra içindeki içindeki bu e, şeyler, bu parçacıklar, çekirdeğin içindeki parçacıklar da tekrar e, aynı etkilerden, aynı etkilerden yani e, aynı etkilerin takibinde şişman halka biçimine e, dönüşüyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Birden e, çekirdekler, artık bunlar çekirdek oluyor. Parçacık, önce parçacık, bu da çekirdek evreni dönemi. Yani çekirdek, çekirdeğe şişman halka biçimli şeyler alanda, alanın içinde, o oluşan alanın içinde daha yoğun ama arada arada yine fazla alan var. Bunlar e, çekirdek biçimini aldıkları zaman manyetizma e, üretimleri de çoğalıyor. Zaten şimdi e, bugün e, bugün mesela e, bugünün atom çekirdeği e, etrafında e, şimdi parçacıklardan parçacı yani zayıf nükleer zayıf nükleerin e, manyetizması e, çabuk e, şey yapar. Çabuk çözülür. Yani mesela biz bu sürtünmeden e, ışık elde ederiz. Efendim e, İşte ne bileyim radyo dalgaları elde ederiz. Yani temeli hep sürtünmedir yani bu dalgaların çıkışının. E, bu ne oluyor? E, bunun şimdi ne hangi şartlar altında üretiyorsak bu şey manyetik huzmeleri, e, ona göre bir şey var, etkisi var e, ve yani etkisi var işte bizim kullandığımız, teknolojide kullandığımız çeşitli etkileri. Biz bunların yani bu zayıf nükleer şeyinde tabii bu evrimleştikten sonra üçüncü nesil, üçüncü nesil çekirdek aşamasına geldikten sonra şimdi burada buradaki başka farklı bir şey yani bu daha çok daha yoğun evrenin ilkel dönemi içi içi e, içi ikinci nesil çekirdeklerle doluyor. Çekirdekler bunlar daha fazla manyetizma üretiyor. E, daha fazla manyetizma daha fazla alan üretiyor. Daha fazla yani kuvvetli nükleeri oluştuğu için daha fazla şey yapıyor. Daha fazla alan üretiyor. Daha fazla alan üretince alan üretimi tabii bunların aralarını başlıyor açmaya. Evrende yoğunluğunu yitirmeye, yani yoğun zaten yoğunluğunu yitirdi. Yani bu noktadan şimdi geldikçe bu nokta ama hala yoğun. Yani burada çünkü bu burada yine içine çekiyor şeyi. Buradaki çekirdek şişman halka biçimli ana, başta anaforları çekiyordu. Şimdi de sonra parçacıkları, sonra da çekirdekleri parçalıyor içinde. Kara deliğin şeyi de zaten kara delik de onu yapıyor ya, gök cisimlerini çekiyor içinde. İçinde parçalıyor. Ee, şey yapıyor yani kara delikten e, kaçan sadece manyetik manyetik huzmeler kaçabiliyor. Onlar da tekrar alan üretiyorlar. Tekrar madde üretiyorlar. Yani e, bu şeyde e, evrende e, madde şeyi sabit değil. Yani madde üretimi hala devam ediyor. Günümüzde de devam ediyor. E, madde oluşumu diyelim buna yani. Efendim şimdilik bakayım yirmi altı dakika olmuş. Evet yani burada kesebiliriz. Oldu. Üçüncü videoda görüşmek üzere.